Merhaba kankalar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber FIFA on beş oynuyoruz. Neden on beş oynuyoruz? Çünkü e, Allah'ın E A Sports sadece bazı cihazlarla uyumu yapmış. Koş. Hı. Koş. Koş Soldado. Hop. Hadi Soldado. Hadi. Hadi. Oh, oh yeah. Ve bir sıfır önde başlamamın nedeni hack değil. Ee, şeyden dolayı video kayıt programında bir sıkıntı oldu yani Mobizen'de. O yüzden e, kusura bakmayın diyeyim. Hadi o Soldado aldı. Soldado. Artistik yap Soldado. O, o ha, penaltı. Penaltı o ye. Şimdi nereye nereye atalım? Hmm, Hamsik şu tarafa at. Ve gol. Hamsik attı. Allah belanı alıyordum. Aha, turuştan sekti. Ver pasını Soldado. O da versin pasını. Diouf. Diouf geçemez. Niye geçemez? Çünkü o geçemez. Allah belanı. Oo. Kolazo. Bottom. Oo. Oo. Hamsik. Artistik yap Hamsik, yapamadı. Sağ uzak şut. Sen Hamsik'sin. Sen e, adın hani Davies'sin. Gidip o topu alman lazım. Davies'sin sen. Oh yeah. iki sıfır. Hadi. üç sıfır. Hop. Allah belanı diyor. Yine geçemiyor. Diyor, Diouf'u soyadı geç, geçemez umarım. Hop ve ilk yarı sona erdi. iki dakika olmuş video. Hadi üç sıfır yeniyoruz. Koş diyor. Koş diyor. Koş. Hop. Helal. Pasını şimdi. Hop çek. Go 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 go. Çek. Ver pasını şimdi. Tamam, oraya verdim. Sen de Hamsi'ye ver o zaman. Hamsi. Koş Hamsi. Hamsi. Hop. Ya orta aç dedim ben. Pasa dokundum. Hoppa. Hadi. Aa, hadi be, olmadı.
Şulap. Helal. Koş Hamsi koş. Çıkarma o topu. Koş. Çıkarma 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 çıkarma. Hadi. Hamsi kendi kafa topu. Kafa topu. Şimdi. Vur gelişine vur. Aa, offside'miş. Ne? Şimdi e, hadi. Ay, annem ne yapıyorsa tutuyor bir yerleri. Heh, tamam. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi Barton, Barton, Barton gidiyor. Barton. Arka bölüm şöyle bir şey yap. Hop. Yanlış yere yaptın ama. Öbür tarafa yapman gerekiyordu. O da diyor Urfa. Diyor artık gelişini vursun ve gol. Adam belki geçemiyor ama gol atabiliyor. Adam belki geçemiyor ama gol atabiliyor. Evet. Ben geç şuraları. Ben ne yapayım? El alemin oyuncu değiştirdiği sırayı. Neyse. Dakika altmış bir. Bu altmış iki olarak geçiyor. Nedenini bilmiyorum. Hop şlap. Koş şimdi Boka. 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 Hop. Ver pası şimdi. Sen de ver pasını. Oy diyor. Diyor şöyle bir hareket yap. Hop. Allah belanı yapamadı. Sağ makas atacaktım. Kay. Hop helal. Dur şimdi. Yine kasmaya başladı. Ya neden böyle kasıyor ya? Ya Allah'ım. Ne kadar çok açtın ayağınlamı ve ne yapıyorsun oğlum? Hadi. Ee, hadi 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 Barton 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 koş. Barton koş. Barton. Sub-Zero. Barton'a Sub-Zero diyeceğim. Boka. Boka gidiyor. Boka. Boka kayıyor. Boka müdahale edemiyor. Ama olsun. Hakem görmedi. Nereye attım ben? Adamın amacı uzaklaştırmak lan. Kendi kendine otomatik kontrolleri geçiyor. Şulap kay. Helal. Yetişir misin? O yetişirmiş. Ben orada kayacağını düşündüm. Van der Hart. Ne biçim isim lan Van der Hart.
Van der Hart, Van der Hart, Van der Vaart vardı ya. Vur kafayı. La Allah belanı. Tamam la tamam. Ne yapayım ben şarjım bitiyorsa? Şarja mı takayım? Eee, aha yiyemezler. Edeceğim ağzına onu. Tamam sıkıntı yok, koş. Neden bırakıyorsun topu? At pasını. Orban, Orban ne biçimsin Orban? Sen de ver pasını. Jork, Jork. Jork, sen de ver pasını. Ee, <clears throat> ne bakayım topsuz girme diye. Ve geri dön. Uy, şimdi sen de at Barton'a. Pardon. Yani. Barton'a pardon diyeceğim. Hop. Aç ayağı, açma ayağını. Üf. Aslında ayağını açmasını istiyorum ama açamadı. Çünkü onu. Hadi Diouf koş Diouf, koş Diouf. Hop Diouf vuramadı.
Giyineceğim şimdi Fadime, anca çıkarız.
Hadi bakalım. Allah cezanı versin. Aferin size. Çok güzel oldu. Şimdi seksen üçüncü dakika. Hu hu. Çek. Ama o anlamda değil. Topu çek. Diouf. Diouf. Artistik şöyle bir şey. Hiç yapmadım. Sol gösterip sağa gitme. Hop. Hiç yapmamıştım, oldu lan. Şimdi Diouf. Diouf. Sol kanada geç. Diouf. Tabii ki kalecide kaldı. Çünkü kötü vurdu. Aa, çok zekiyim. Çünkü kalecide kaldı. E, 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 hadi seksen sekizinci dakika. O, e, O, E, O, E, O, O. O, E, O, E. seksen dokuzuncu dakika. Boş Westwood. Speed ve müdahaleyi aç. Çok havalı. Şimdi bilgisayar zekası bilgisayar zekasına karşı kim? O zaman da bilgisayar zekası. Ve maç bitti. Hadi la geç, kaç kere düdük çaldın? Yalnız taraftarlar efsane. Devam diyelim. Devam devam devam. Devam devam devam.
Ve yedinci ligdeki ilk maçımızı da tamamlamış oluyoruz. Ve ta maçı tamamlamış olup bu videonun da sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.